Döktüğümüz toplar için endişelenmeniz doğru. Çünkü o toplar meydanlara çıktığında ortada bir imparatorluğumuz kalmayacak. Konstantiniye'ye götürmek istediğiniz Urban elbet bir gün dönecek. Ama onu karşılayacak bir imparatorunuz kalır mı? Sanmam. Bize peygamber müjdesi olan şehrinizi fethedeceğimiz gün yakındır. Şimdi iyi duy, iyi belli. Bu cihanda tek bir devlet olacak. O da Ali Osman'ın devleti. Bu cihanda tek bir başkent olacak. O da Konstantiniye. Bu cihanda tek bir hakan olacak. O da Sultan Mehmed Han. Gün doğmuş, şafak atmıştır. Tereddüt göstermeyiniz. Ey ricali devlet, ey alimi hikmet, ey asakiri Muhammediye, gayrı istikamet Konstantiniye.